Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bugün Fen bilimlerinde T Y T Fizik Branş Denemesi'nin altıncısının çözümünü yapmaya çalışacağız. Bundan önceki videolarımızda e, branş denemelerinin çözümlerini sizlerle paylaştık. Hem kimya hem fizik derslerinin deneme çözümlerini oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Evet, şimdi birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz şu. İki tane cismim var. Aynı maddeden yapılmış X ve Y kürelerinin yarıçapları R ve iki R'dir. Buna göre hangileri doğrudur denilmiş. Ee, aynı sıcaklık değişiminde genleşme miktarları eşit olur. Şimdi bizim genleşme formülümüz şuydu. Bunun genleşme miktarına V sıfır dersem V sıfır, V sıfır demeyelim, genleşme miktarına delta V diyelim. Delta V eşittir V sıfır çarpı üç lambda çarpı delta T. Delta T'leri diyor ki aynı olacak. Delta V'leri nasıldır? Şimdi bu arkadaşların ilk hacimlerine bakalım. X'in ilk hacmi dört bölü üç pi r küp gelir. Y'nin ilk hacmi dört bölü üç pi yarıçapım iki R olduğu için küpü sekiz R küp bulunur. Yani ben burada X'in hacmine V dersem Y'nin hacmine sekiz V diyeceğim. Şimdi formülde X'in V sıfırına V yazacağım. üç lambdası ve delta T'si aynı. Y'ye de sekiz V yazacağız. Bu yüzden aynı sıcaklık delta T değişimleri eşit olduğunda genleşme miktarları eşit olur ibaresi yanlış olur. İkinci öncülüm X ve Y kürelerine eşit ısı verildiğinde genleşme miktarı eşit olur. Arkadaşlar bu öncüle dikkat, buradan soru gelebilir. Ne diyeceğiz? Aynı maddelere eşit ısı verildiğinde eşit genleşir. Yani genleşme miktarı ilk hacme bağlı değildir diyeceğiz. İkinci öncülüm doğru olur. Üçüncü öncülüm eşit miktarda ısı verildiğinde X Y'ye göre diyor. Y X'e göre iki kat daha fazla genleşir. Hayır, eşit sıcaklık değişiminde ilk hacim önemliydi. Burada Y için sekiz V, X için V değeri var. Yani Y X'e göre iki kat değil, toplamda sekiz kat daha fazla genleşir diyeceğiz. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Birinci sorumuz yalnız iki.
İkinci sorumuza bakalım. Deprem dalgaları ile ilgili hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz deprem bilimine sismograf denir denilmiş. Hayır, sismoloji denir. Sismograf e, depremin şiddetini, büyüklüğünü ölçmeye yarayan alete deniyor dedik. Bir yanlış oldu. İki, depremin büyüklüğü Richter ölçeği ile ölçeklendirilir. Evet, deprem büyüklükleri Richter ölçeği ile genel olarak ölçeklendirilir. Farklı ölçekler de mevcut fakat en sık kullanılan ölçek Richter ölçeğidir diyeceğiz. üç. Enerjinin açığa çıktığı noktaya merkez üssü denir. Merkez üssü denmez, enerjinin açığa çıktığı yere odak noktası denir. Merkez üssü dediği bu odak noktasına en yakın yer yüzeyine biz merkez üssü diyoruz. Yanlış olur. Yani ikinci cevabımız e, D şıkkı yalnız iki olur diyeceğiz. Yalıtkan K ve L cisimleri sürtünerek elektriklendirilmiş. K eksi yükle yüklendiği biliniyormuş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi K cam olabilir demiş. Biz e, bu o zaman K'ya cam, L'ye de ipek dersek bunlar birbirleriyle sürtündüğünde ne diyeceğiz gençler? İpek eksiyle yüklenir, cam artıyla. Yani birinci öncül olmaz. iki. L ve K'nın son yüklerinin büyüklükleri eşittir. Arkadaşlar sürtünerek elekle, e, elektril, elektriklendirilen cisimlerin e, yük büyüklükleri aynıdır. Yani K'nın yükü eksi üç Q ise L'nin yükü artı üç Q olacaktır. Yük büyüklüğü nedir? Eşittir diyeceğiz. L'nin son durumda yükü eksi yani negatif olabilir denilmiş. Sürtünerek e, elektriklendirilen cisimlerde arkadaşlar e, cisimler kesinlikle zıt yükle yüklenecek. Yani birisi eksiyle yüklenirken diğerinin e, eksiyle yüklenme ihtimali yok. Yani ikisi de aynı cins yükle yüklenemez. Birisi artı, diğeri eksi olacak. Burada doğru cevabım C şıkkı yalnız iki olur diyeceğiz. Dördüncü sorumuz. Aralarında mesafe bulunan e, K L hareketlilerinden K ivmeli hareket, L sabit hızlı hareket yapmaktadır. Buna göre hangileri doğru olabilir? K ve L'nin arasındaki mesafe artar denilmiş. Şimdi şu K olsun. Aralarında bir mesafe var.
Bu K olsun. Bu da L olabilir. K, L. Bu sabit hızlı. Bu da A ivmesiyle hareket ediyormuş. K ile L'nin arasındaki mesafe artar demiş. Ee, şöyle diyelim. Ee, A'nın K'nın ivmesi negatif yönde, eksi yönde olursa K yavaşlayan bir hareket yapacak. K yavaşladığı da e, L de sabit hızla hareket ettiği için K ile L arasındaki mesafe artabilir. İkinci öncül K ile L'nin arasındaki mesafe azalır. K'nın burada ivmesi pozitif yönde olursa K hızlanan bir hareket yapıp L'nin hız değerini geçip arasındaki mesafeyi azaltabilir. Soru zaten olabilir. İkinci öncülde olabilir. Üçüncü öncül K ve L'nin arasındaki mesafe değişmez. K ivmeli hareket yaptığı için ister istemez aralarındaki mesafe değişecek. Değişmeme durumu yok. Yani doğru cevabım bir ve iki doğru olabilir diyeceğiz. Beşinci sorumuz, fizik bilimi evreni anlamaya çalışan uğraş alanı geniş bir bilim dalıdır. Bu sebepten dolayı fizik bilimi dallara ayrılmıştır, alt dallara ayrılmıştır. Bazı özel yapılı maddelerin manyetik, optik, elektriksel özelliklerinin tümünü, hepsini aynı anda inceleyen fizik biliminin alt dalı sorulmuş. E, dersi anlatırken konu anlatım videolarında bahsettik. Bu özelliklerin tamamını inceleyen fizik biliminin alt dalına biz D şıkkı katı hal diyorduk. Katı hal maddenin neredeyse bütün özelliklerini inceliyor diyeceğiz. Altıncı sorumuz. Bir sıvının çok ince iki ucu açık boruda yükselmesi ya da alçalmasına kılcallık denir. Süngerin içerisindeki hangileri diyor ki kılcallıkla ilgilidir? Birinci öncül süngerin suyu çekmesi, süngerin içerisindeki bu ince borulardan suyun yukarıya doğru çekilmesi, evet bu kılcallıkla alakalıdır. Bitkilerde suyun köklerden yaprağa kadar taşınması bizzat kılcallığa örnektir. üç. Hücrelere madde taşınması da kılcallığa örnek olarak verilebilir diyeceğiz. Altıncı sorumuzun cevabı E şıkkı olur. Yedinci sorumuz, Sabit debili bir muslukta e, başlangıçta boşmuş ve muslukla doldurulmaya başlanılmış. Diyor ki bu kap için hangileri doğrudur? Şimdi sabit debili ise buradan akan kütle ve hacim sürekli olarak eşit. Birinci grafiğe bakıyorum. Birinci grafikte bir yavaşlama var. Bunun yavaşlayabilmesi için musluğun debisinin azalması gerekir. Ama sabit debili denilmiş. Birinci öncülüm yanlış olur. İkinci öncüle bakıyorum. Basınç başlangıçta sabit. Yani şuraya kadar sabit gelmiş kap düz olduğu için. Buradan sonra şu şekil arkadaşlar hızlanan bir grafiktir. Ama bakıyorum kap giderek ne yapıyor? Genişliyor. Burada grafiğin hızlanması değil, yavaşlaması gerekirdi. Çizdiğim mavi gibi olması gerekirdi. İkinci öncülüm yanlış olur. Üçüncü öncülüm grafiğim öz kütle zaman grafiği. Arkadaşlar öz kütleyi anlatırken söyledik. Öz kütle madde miktarına bağlı değildir. Yani kap içerisine sıvı girdikçe öz kütle değerim yine sabit kalacak diyeceğiz. Yani yedinci sorumuzun cevabı E şıkkı yalnız üç olur. Arkadaşlar bu denememizin de çözümlerini yaptık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Ben fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Görüşmek üzere.